sıfır altıdan herkese esenlikler. Şimdi motosikletimizin benim için en büyük sorunlarından biri olan zincir yağlama ve temizleme işlerini basit bir şekilde çözen sistem A T P zincir yağlama sistemleri. Daha önce de üç farklı motosikletimde B M W F sekiz yüz G S Shadowfax, ondan önce Tracer dokuz yüz, ondan önce de Kawasaki Versys K L altı yüz elli makinalarımda kullanmıştım. Bu yeni çıkan versiyonunu da yine dün Ahmet Turan Peker abimizden satın aldım. Kendisi gönderdi. Ürünün şimdi montajını yapacağım ve motorun benim için en büyük sorunlarından biri olan zincir yağlama ve temizleme sorununu halledeceğiz. Çünkü hem çok kilometre yapıyorum hem boyum uzun. Böyle eğilip zincir temizleyip yağlamak beni çok zorluyor. Aleykümselam şef, teşekkür ederim. iki yüz elli mililitre büyüklüğünde bir deposu var. Bu depoyu hemen şöyle şu noktaya, daha doğrusu şöyle yer çekimini kullanacağımız için şu noktaya şöyle monte etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha önceki montajı da buraya yapmıştım ve memnun kalmıştım. Buraya tekerlek vesaire gelmediği için hani bir problem yaşamıyoruz. Direkt olarak plastik kelepçelerle bu arkadaşı bağlamayı düşünüyorum. Kim bu? Kim bu koca olan? Ne yapıyorsun? Sen kimsin? Hı? Yakışıklı. Kulaklarda küpe de yok. Öyle geziyorsun ortada yamyam gibi. Şimdi şu Stanley'i buradan bir kaldıralım. Az önce burada benim bir elektrik, elektronik işlerim oldu. En önemlisi şey, cruise kontrol problemliydi. Şu aradaki boşluğu görüyor musunuz bilmiyorum. Bu motor devrilmiş daha önce, yatmış. Yatınca da cruise kontrol burada sıkışmış. Gaz kolunda ufak tefek bir takılma oluyordu. O sorunu da aradan çıkarmış oldum. Şimdi şöyle müsait nokta burası gözüküyor. Bunu buraya sabitleyeceğim arkadaşlar plastik kelepçelerle. Şuradan bakayım. Evet, buradan zaten gözüküyor. Açıklığımız da var. Plastik kelepçemiz var.
Yine mi geldin? He, koçola. Şuradan birkaç tane alayım ben. Aslında bu köpekleri yetiştirmek lazım. Burada bir işin gücün ucundan tutsalar bayağı faydalı olur. Evet. Şimdi depomuz nerede? Oğlum ne arıyorsun? Yiyecek bir şey mi arıyorsun? Bekle şu işler bitsin, seni doyurayım. Şunu bir çıkaralım şimdi aradan. Aferin lan. Otur öyle. Akıllı çocuk. Evet. Şimdi depoyu şunun içinden bir geçirelim. Vallahi süper oldu ha. Şunu bir düşürmeden sıkabilirsem. Anında sıktım. Şu bir. Bak güzelce kimseye tebelleş olmadan bu işi çözüyoruz. Buradan çıktı. Evet. Kablolar geçti. Şimdi bunları besleyeceğiz. Artısı eksisi bunların. Şu kontrol devresi. Kırmızı kırmızı kabloya, siyah siyah kabloya. Bu solenoid pompayı besleyecek kontrolden giden. Şimdi buraya da bir artı bir de eksi vereceğiz arkadaşlar. Eksiyi direkt aküden verebiliriz. Artıyı ise kontak hattından vermeniz gerekiyor ki motor açılıp kapandığında kontak hattından elektrik alacağı için rahat rahat besleme yapabilirsiniz. Şimdi bu controller burada dursun. Burası iyi çünkü çalışma yeri olarak. Burada bir problem olmaz. Şimdi buradan şu kapağı söküp kontak hattına bağlantı yapacağız. Zaten sis farlarını falan da bağlayacağız. Yani bugün vakit yeter mi bilmiyorum. Hava kararmak üzere. Yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Şu T yirmi beş. F sekiz yüzlerin aküsü burada. Normalde benzin deposunun olduğu yerde. Altında.
Kapağı hemen cart diye asılmayın. Şu çakmaklığı tutan, çakmaklığın daha doğrusu bağlantısı olan kablo var. Koparırsanız bir işinize yaramaz. O yüzden şöyle kibarca, yavaşça hareket ettirin. Kaldırınca buradan alttan bunun soketi var. Nazik bir biçimde soketine basıp daha sonra çıkaracağız. Evet. Şimdi bu kabloyu şu alt kanaldan alıp şuraya geçireceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bu işlerde ben böyle kablo saklamayı falan seviyorum. Daha derli toplu duruyor. Şimdi kabloyu buradan alalım. Buradan yollayalım bakalım. Nereden çıkacak? Şimdi bunu da şu kapağın altından alıp hiçbir yere bulaştırmadan içeri geçirmiş olduk. Zincir yağlamanın işini yapıyoruz. Şimdi şöyle rahat yağlasın. Geçen seferkinin yeri çok iyiydi. Onu çok düzgün ayarlamıştım. Şimdi buralar biraz yağlı muhitler olduğu için yine eldivenle çalışacağız. Çünkü gerçekten ne kadar temizlersem temizleyeyim pis. Evet.
Şu anda yeri iyi gibi. Şöyle motoru sehpadan indirip bakmak lazım. Bakayım yan ayak açık mı açık. Gidon kilidi de açık. Evet, güzel. Yanıma oturdum mu bu zinciri cayır cayır yağlar. Heh, buradaymış. Hortumu aldık. Şuradan geçirelim şöyle bir. Şimdi bu işi yaparken iki kural var. Bir, hortumu kırmayacağız. Yani kırmayacağız derken hortum şeyi ezilmeyecek. Hortum ezilmeyecek çünkü hortum ezilirse içinden yağ geçmeyecek. Bu da bizim işimize yaramaz. İşte mümkün olduğu kadar şöyle hortumu da yukarı alıp, evet, hortumu ezmedik. Güzel.
Nereden geçirirsem en rahat dolaşım elde eder ona bakıyorum. Şurası arka maşanın birleştiği yer. Buradan daha önce de geçirmiştim diye hatırlıyorum. Şimdi eğilip bakalım. Evet, geçtiği yerin kimseye zararı yok. Burayı hiçbir yere vurmuyor da. Burayı hiçbir yere vurmuyor. Zincire de değmiyor. Güzel. Şimdi şuradan bir tane plastik kelepçe alıp şuranın altından şu kelepçeyle tutturalım. Şuradan geçirelim.
İyi akşamlar.
Size de tam istediğim yerden çıktı hortum. Abi süper. on numara beş yıldız. Şuradan da hortumu keseceğiz şimdi. Şu hidrolik kablolarını keserken kullandığım zımbırtıyla. Heh, kesersem daha düzgün olur. Güzel. Şimdi şu ucu bir değdirelim. Evet. Sistem gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Biraz uzun oldu ama montajı güzel oldu. Ben daha sonra bu artı yerine kontak hattından röle ile birlikte bir hat alacağım ama şimdi değil. Çünkü e, sis farı bağlantısı da yapacağım. Pazartesi günü M T S'nin atom sislerinden aldım. Onların bağlantısıyla beraber şu yanlara konuşlandırdığım ledlerin de bağlantısını yapacağım. Hepsi beraber ayrı bir elektrik işi olacak. En azından şu montajın nasıl yapıldığını şu anda görmüş olasınız diye yaptım. Umarım montajı beğenmişsinizdir. Benim içime sindi. Güzel, temiz bir görüntü oldu. Özellikle bu ürün çalışırken çok faydalı oluyor arkadaşlar. Çalışırken çok beğeniyorum.
Eğer videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı, videoların devamı için bana destek olmak isterseniz de kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.